Her birinin ayrı bir öyküsü var. Onları dinleyip de etkilenmemek mümkün değil. Önce Deşifre yapımcıları Bahadır Kerimoğlu ve Burhan Aytekin'in hazırladığı Suriyeli Mülteciler dosyasını izleyeceğiz. Ardından canlı yayında uzman konuklarla Suriye'deki insanlık dramını ele alacağız.
Dünya Suriye'ye askeri müdahaleyi tartışa dursun, Esad'ın katliamları her geçen gün daha da korkunç boyutlara ulaşıyor.
Sevgili seyirciler, şu anda Suriye sınırına sıfır noktasındayız. Karşınızda görmüş olduğunuz e, binaların olduğu yer Tel Abyad kenti. Hemen bu tarafta da Akçakale Gümrük Kapısı'nı görüyorsunuz.
Deşifre ekibi Suriye sınırındaki o mülteci kamplarına girdi ve yürek burkan dramlara tanıklık etti.
Şanlıurfa Akçakale Suriye mülteci kampındayız. Resmi rakamlara göre bu kampta tam yirmi beş bin Suriyeli barınıyor. Hepsinin hikayeleri farklı olsa da kaderleri aynı. Kim mühendis, kimi doktor, kimi savcı, kimi hakim. Hatta içlerinde inşaat mühendisleri de var. Onlar e, Esed'in zulmünden kaçmışlar. Burada sıfırdan bir hayat kurmaya çalışıyorlar.